Elips Kitap sunar. Akif Beki'den Türk romanına yeni bir soluk. İndus Vadisi'nin İncirleri. Dünya genelindeki milyonlarca elektronik postaya gelen ve warning diye başlayan aynı isimli dokuz mesaj. Sabredip mesajları sonuna kadar okuyanların karşılaştıkları büyük sürpriz. Dünyanın bütün dillerini internet üzerinde anında diğer dillere çevirebilen bir program ve bu programla ilgili dehşet verici iddia. Zihin kısırlaştırma projesi. Amerika'da yaşayan bir bilim adamının tesadüfen ele geçen günlüğündeki dehşet verici iddialar. Ve Hindistan'ın İndus Vadisi'nde yaşayan ilk insanların torunları, ilk medeniyetin mirasçısı olan Puliyanların gizemli dili. İndus Vadisi'nin incirleri, kurgu olduğu bilinmesine rağmen insana sanki her gün karşı karşıya kaldığı olaylarmış hissi veriyor. Bu kitap, ilgi çekici konusu, akıcı dili ve sağlam kurgusu ile Türk romanına yeni bir açılım getiriyor.